Düşün, kendini tanımanın ne kadar zorlayıcı bir şey olduğunu. Günün sonunda karşında bir aynanın olduğu bir anı düşün. Aynaya bakıp ben kimim diye soruyor musun? Gerçekten. Yoksa sadece yapman gereken şeyleri yapmak için kendini bir rolle oyalıyor musun? Birçok insan için bu sorular yaşamın gereksiz yanları gibi görünür. Ama bir an duralım ve derin bir nefes alalım. Eğer hep dışarıyı görmeye alıştıysak içeriye doğru adım atmak zor olabilir. Ama o adımı atmak belki de varoluşun en önemli eylemi. Kendini tanımak sadece kendi geçmişini hatırlamak değil. O geçmişin ardında yatan kalıpları, inançları, korkuları ve arzuları fark etmek, özde ne kadar özgür olabileceğimizi sorgulamaktır. Bu yolculuğun başlangıcında ne kadar derinlere inersek o kadar zenginleşiriz. Bir zamanlar hermetik öğretilerde şöyle deniyordu: Her şey zihinseldir. Bu belki de en önemli gerçeği yansıtır. Zihnimizde kurduğumuz her dünya dışarıda gördüğümüz gerçekliği şekillendirir. Zihinsel farkındalık içsel yolculuğun kapılarını aralar, içsel dünyamızın etkisi dış dünyamızla şekillenir. Her şeyin zihinselliği üzerinde düşünmek, eski inançları ve algıları gözden geçirmek, içsel çatışmaları çözmek için bir çağrıdır. Kabbalist öğretilere göre insanın özü Tanrı'nın bir yansımasıdır ve bu yansıma ne kadar saflaştırılırsa o kadar gerçeğe yakın olur. Kendini tanımak işte bu saflaşma sürecidir. Zihnimizdeki, ruhumuzdaki her bulanıklık gerçeğe ulaşmamızı engeller. Bunu biraz daha somutlaştırmak için bir film sahnesi düşün. The Matrix filminde Neo'nun mor bir hap alıp gerçekliği keşfetmeye başlaması gibi biz de içsel yolculuğa çıktığımızda bildiğimiz her şeyin ötesine geçmeye başlarız. Gerçek nedir sorusu Neo'nun zihninde belirdiği gibi bizim zihnimizde de belirmelidir. Gerçek dışarıda değil, içimizde gizlidir. Ve ancak o gerçekliği keşfettiğimizde kendimizi tanımaya başlarız. Peki bu yolculuğu nasıl başlatacağız? Bir adım atmamız gerek. İçsel yolculuğumuzun ilk adımı her şeyin zihinsellikten başladığını kabul etmek. Kendimizi anlayabilmek için önce zihnimizin dünyasını doğru analiz etmemiz gerekiyor. Bir dakikalığına durun ve bu soruyu kendinize sorun. Hayatımda neyi değiştirmeyi istiyorum? Bu sorunun cevabını aradığınızda zihninizdeki inançları, değerleri ve düşünce kalıplarını fark etmeye başlayacaksınız. Bir uygulama önerisi olarak her gün sadece 5 dakika boyunca sessizce oturup düşüncelerinizi izleyin. Ne kadar karmaşık ve hızlı geçiyorlar, değil mi? Bu süre zarfında zihninizin sürekli olarak dış dünyaya tepki verdiğini, fakat kendi özünüze yönelmediğini fark edeceksiniz. Eğer bu 5 dakikalık sessizlik anlarını düzenli hale getirirseniz, yavaşça zihninizdeki gürültüden arınarak içsel farkındalığınızı artırabilirsiniz.
Felsefi düşünceye dayalı olarak Stoacılık öğretileri de benzer bir yolculuğa işaret eder. Epiktetos'un dediği gibi, biz olan bitene değil, ona nasıl tepki verdiğimize sahibiz. İçsel dünyamızda ne kadar çok kontrol sahibi olursak, dış dünyada o kadar az kayboluruz. Kendi iç dünyamızı tanıdıkça dışarıdaki dünyayı, maddi değerlerin ve sosyal algıların dayattığı sınırları bir kenara bırakabiliriz. Sonuç olarak kendini tanıma yolculuğu öyle büyük bir şey değil. Adım adım ilerlememiz gereken bir süreç. En başta zihinsel farkındalığı kazanmalı ve sürekli değişen düşüncelerimize karşı dikkatli olmalıyız. Her gün küçük bir adım atarak içsel benliğimizi daha derinlemesine keşfedecek ve nihayetinde özümüze ulaşacağız. Unutmayın, gerçek dışarıda değil içimizdedir.